Ben Gamze.
Ben Ceren.
Ben Diba.
Kadınlar hakkında her şeyi
Ama her şeyi.
Ama her şeyi.
Anladınız siz onu.
konuşacağımız Tampon Podcast'e hoş
Hoş,
Hoş geldiniz.
geldiniz. Tampon'un on üçüncü bölümüne hoş geldiniz kızlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ben Gamze. Bugün böyle birazcık kadınlıkla ilgili bir şey konuşalım istiyorum. Ama öncesinde yani bir sorum var. Ama öncesinde böyle bir çocukluğumdan bir hikaye anlatmak istiyorum. Şimdi ben çocukken, <laughs> ama hatırlamadığım kadar yani çocuk diyeyim. Ee, annem böyle çok meraklı olduğu için, sevdiği için ki ben de şu anda öyleyim. Böyle işte bir yerlere gittiğinde bana güzel kıyafetler falan alırmış işte. Kilotlu çoraplar, şöyle bilmem neli etekler, kazaklar falan ve giydirmeye çalışırmış. Ben asla hani giymeyip sürekli cingar giymeyeceğim falan. Zaten hayat, bayağı bir e, lise falan herhalde sona kadar diyeyim ya da üniversite yıllarıma kadar kilotlu çorap giymedim. Hani hayatımda reddettim yani. Giymeyeceğim falan. Evde böyle bir e, canhıraş kavga dövüş falan. Annem de işte ben o kadar taşıdım işte seyahate gitmiş oralardan getirmiş falan. Hatta bir gün anneannem rahmetli şahit oluyor buna. İşte niye zorluyorsun kızı hani <laughs> bak işte annem de demiş ki o kadar taşıdım getirdim işte Amerikalardan falan. Anneannem de kızmış. Ona mı sordun getirdin, istemiyor işte giymek rahat bırak <laughs> demiş.
Ya. Helal anneannem.
Hep böyle şeyim vardı. Yani tüylü bir şey giyemem. İşte kilotlu çorap giyemem. Böyle kazak, boğazlı şey falan. Böyle bir şeydim ama böyle hayatımın belli bir noktasında sonra hani biraz daha zorlamaya başladım. Sonra şeye geldi konu. Sorumuz şu. Rahatlık mı şıklık mı? <laughs>
Hmm.
Hmm, çok güzel soru.
Yani ben bazen e, şey yapıyorum. Ya işte Gamze bu kadar da değil falan deyip hani birazcık hani o şıklık şeyine girmeye çalışıyorum ama hep rahatlığı seçiyorum ya. Yani en son ne zaman topuklu ayakkabı giydim? İnanın hatırlamıyorum. <laughs> Nerede topuklu ayakkabılarım dolabımda var mı? <laughs> Var mıydı? Neredeydi? Nerede giyiyorduk biz bunu? Tabii böyle birazcık Avrupa'ya taşınınca da yani değişti. Buradaki yaşam şeklinden dolayı çok böyle şey yok ama giyen giyiyor yani hani yine. Ben yok hani her e, şeyin sonunda ben spor ayakkabıyla <laughs> yani böyle evden çıkışım o yani. Mesela üstüme ne kadar şey giyinirsem giyineyim kendimce ne bileyim belki ceket belki şık bir şey falan. Çıkarken böyle ayakkabı dolabına bakıp spor ayakkabı iyidir ya falan <laughs> deyip o. Ama benim sadece spor ayakkabı değil, bazı şey hikayesi de önemli. Hani işte dar gibi bir şey giymek. Hani böyle bir karın içeri çekik durmak falan hani anladın mı? Ya da abi dar giyin ki yeme falan <laughs> hani gibi.
Ha.
<laughs> Yani yerin kalmasın ki işte yeme falan. Mesela hiç buralarda ben yokum. Yani e, ne zamanki dar bir şey kendimi zorlarım, giyerim. Bakın fenalık gelir evden çıkana kadar. Ay falan ki kapının önünde çıkar değiştiririm falan. <laughs> Giyinemem yani. Hani ben kesinlikle rahatlık diyorum. Ama tabii ufaktan bir şık rahat diyeyim hadi. <laughs> Siz ne
Bak o yaşla gelişen bir şey biliyor musun? Yani benim yirmili yaşlarımda giydiğim on beş puntluk şey ince topuklu ayakkabılar, altı platformlular bilmem neler. otuz yaşından sonra onlar bir anda ortadan kayboldu. Yani nereye gittiğini bile <laughs> bilmiyorum. Şu anda öyle bir topuklu almam bilmem ne. Benim e, yıllar yıllar sonra bu sene ucuzlukta buldum da bir tane topuklu bot aldım kendime yani. Hani gerçekten e, kesinlikle benim de hiç öyle topuklu giyeyim. Hani o ayağımı sıkacak bilmem ne. Yani gerçekten hiç gelemiyorum. Ama ben güzel giyinmeyi severim. Sen de seversin biliyorum.
Ya onu severim ama hani rahatlığım ön planda günün sonunda.
Yani
Yani o güzel giyinmek zaten mevzu şey değil hani e, böyle sürekli eşofmanı çekip çıkayım <laughs> değil.
evet.
Yani nereye gidiyorsam bir şekilde özenirim. Yani ben mesela hiçbir zaman şey olur ya e, bizim çocukluğumuzda vardı.
Evet.
İşte pijamayla markete gitme. Yok gitmezdim yani hiçbir zaman çocukken çocukken bile öyle bir pijamayla pijamanın altına ayakkabı çekeyim gideyim değil.
Ay, asla.
Yani mutlaka böyle bir aynaya bakılır falan hani bir saç baş düzeltilir. Hani eşofman giyilecekse de yine düzgün bir şey giyilir yani. Hani ama şey değil. Ee, yani rujum olmadan asla <laughs> falan.
Ya benim şeyimi çaldın ama sen şu an.
Zaten sana gönderme yapıyorum. <laughs>
Ben bakkala bile gitmem rujum olmadan abi. Benim en ufak çantamda, gece çantamda üç tane farklı ruj mutlaka vardır. Gece yatarım, sabah kalkarım. Arkadaşlarım der ki manyak mısın? Denize giderim, niye ruj sürüyor bu kız derler. Arkamdan koşurlar, sonra gelirler yüzüme söylerler. Arkadaşlar ben rujsuz çıkamam. Ruj benim bir aksesuarım değil.
Bir hiçim.
O benim bir parçam yani. <laughs> Elim ayağım gibi bir parçam.
Biz bunu anladık zaten. Şimdi görmeyenler için söyleyeyim. <laughs> Biz burada akşam onda falan podcast çekiyoruz. Biz Dilba ile pijama hani gelmişiz böyle. Hani <laughs> yayına iki, üst üste birkaç bölüm çekerken arada bölüm arasında arkadaşlar Ceren <laughs> çekmecesinden ruj çıkarıp rujunu tazeliyor.
Bir de Zoom'da bize bakarak hani Zoom'u kendine ayna yapmak.
Ay.
Yani yok abi yok yani mümkün değil yani. Rujum olmadan asla.
Sen ne diyorsun Diba?
Ee, şöyle ben e, benim şeyim meşhurdur. E, kırmızı konverslerim çok meşhurdur. E, topuklu ayakkabı hani böyle e, illa biri evlenecek ki, ki hani kendim evlendiğimde bile yarısında <laughs> yarısında çıkarmışlığım var topuklu ayakkabıyı aa filan diye. E, hani illa biri evlenecek ya da bir açılışa bir premiere gideceğim filan. Ama onda bile benim böyle katlanan babetlerim var. Ee, çok seviyorum onları. Özel hakikaten katlayıp çantaya koyabilmek için, yani el çantasına, böyle gece çantasına koyabilmek için. O babetlerim her zaman yanımdadır. Hani geceye öyle bir giriş yapsam da e, <laughs> çıkışım hiç aynı olmaz. Yani babetimle çıkarım oradan. <laughs> Çok yani topuklu ayakkabı hiç sevmem.
Ay evet ya.
Ee, zaten şey de olmuyor yani, hani gitmiyor. Ben giydiğim zaman da olmuyor. Hatta arkadaşlarımın arasında çok komik bir söylenti vardır. Sen bu kırmızı Converse ne iş böyle? Bu çocukları kırmızı Converse'e nasıl kaldırıyorsun sen falan. <laughs> Çünkü gerçekten oğlan çocuğu gibiyim yani. Hani o kadar giyinmem ben. Ama Ceren gibi
Millet neler yapıyor değil mi?
aynen aynen. Ama Ceren gibi bende de ruj değil ama e, şimdilerde ara versem de bir o, kırmızı oje takıntısı.
Ha.
Kırmızı ama o yani hani kırmızı ojemsiz hani çok zor görmüştür insanlar beni. Bir de abi kalemimle rimelim. Her bak, bak mesela çıkarıyor musun Diba diye sor. Galiba hiç çıkarmıyorum. Hani böyle eskisi akıyor, yenisini ben sürmüş oluyorum zaten. Ben herhalde yirmi senedir gözümdeki rimel yani çıkmış ya, doğumda falan çıktı herhalde yani hani o dönemde çıkmıştı.
Nasıl temizlemiyor musun gece?
Nasıl abi, silmiyor musun? Temizlemiyor musun?
Temizlemiyor musun gece? <laughs> Nasıl panik oldular?
Şok.
Hayır abi, temizlemiyorum, açık açık söylüyorum. O bazen böyle
Abi rahatsız olmuyor musun? Kurumuyor mu yani?
Ay ben mümkün değil.
abi yirmi sene diyorum yani, o benle bütünleşmiş, o orada kalıplaşmış bir şey <laughs> yani hani.
Ben şoktayım şu an. Ben sabahtan akşama yani böyle bu saatler geldi ki bugün yok hani rimelim ama normalde ben sabah sürdüysem akşam hani saatlerine doğru zaten şeyim yani elimle oynamaya falan başlarım.
Ay yok. Yani
Ama bu arada ben lens
Ağırlaşıyor.
hissetmem bile.
kullanıyorum birazcık.
Ben de lens kullanıyorum.
Ha bir de ay <laughs>
Tabii tabii. Liseden beri kontak lensle hipermetropum ben, ileri seviye, fark etmedim mi mesajlarımdan? <laughs> Kör kör mesaj atarım. Yani ben de lens
Ay kirpiklerin dökülmüyor mu Diba?
hiçbir şey olmuyor. Aman onların hepsi yalan hayatım ya. Böyle şehir efsaneleri.
Yalan değil ya, ben kendim bir gece temizlemeden uyuyayım. Ertesi gün temizlediğimde böyle kirpiklerim dökülüyor. Yalan değil yani kendim yaşıyorum.
Ha yok, benim vallahi taş gibi duruyor hepsi.
maşallah <laughs> diyelim.
Maşallah. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bir tane kadın e, geçen hatta şeyde gördüm, e, Instagram'da gördüm.
E, hiç temizlemeden yatıyormuş, kalkıyormuş falan filan uzun süreler. Ondan sonra gözünden rahatsız oluyor ve doktora gidiyor. Gözünün içi resmen hani nasıl anlatayım, siyah siyah böyle o şeyler birikmiş. E, rimel atıkları işte neyse kalem atıkları birikmiş ve gözün iç tarafında, iç kapağında böyle siyah siyah noktalar var. Ay o kadar kötüydü ki yani gerçekten bence e, bir daha desem de umurunda olmayacak.
Temizle.
Hayatım geldim gidiyorum zaten şurada yani. Hani
Aa.
Aa, yok ya ben mümkün değil yani.
o on beş, on beş yaşından beri şu anda kırk dörde girmek üzere on beş yaşından beri
Kız bir şey soracağım. Kalıcı makyaj falan öyle bir şeyler yaptır bari madem bu kadar bununla yaşıyorsun. Yok mu bunun bir
hiç aklıma hiç aklıma gelmedi ya. O kafaya hiç girmedim yani ama.
şeyi var?
Eyeliner için okey de şeyi kirpikler için sürekli onu değiştirmek gerekiyor. İpek kirpik falan.
Ya ipek kirpik falan aynen. Abi de, yani bir şey söyleyeceğim, böyle <laughs> yaşamak lazım değil. Hani belli aralıklarla bunu değiştirir en azından. Atıyorum bilmiyorum ipek kirpik ne kadar süre gidiyor da yani birkaç ay en azından hiçbir şey sürmeden uyandığı gibi yattığı gibi rahat olur. Yani madem bu kadar şey.
Ama sen uğraşmak istemediğin için mi temizlemiyorsun
<laughs>
Ay ay yani genel ertesi sabah gene sürdüğüm için çünkü zaten hani rimelsiz kalmadığım için genelde o yüzden ee,
yoksa
İşte müthiş bir
şey gibi
sabah gene
mantık.
ertesi gün nasılsa ya akşam gene yatacağız deyip yatağını toplamamak gibi bir şey mi?
mesela, <laughs> mesela yani gibi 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 gibi.
Abi toplamaz mısınız yatağınızı?
Ben yatağımı çok toplamam. Yani eve biri gelmeyecekse genelde bırakırım yani öyle bir aşırı.
Ben toplarım ya, seviyorum toplamayı.
Bu arada yatak toplamaya neden karşı olduğumu söyleyeyim mi? Abi bence yatak
Evet.
Evet.
açık olmalı ve havalandırılmalı. Ben o yatağın sabah kapatılması yani bütün gece orada yeri geliyor işte
Buna kesinlikle katılıyorum.
o ben tam
Hemen kapatmam.
Ben yarım bırakıyorum.
ha işte yani evet yani ben de şöyle pırt yani yatağı şeyi örtüyü asla kapatmıyorum, mutlaka açıyorum. Bir de cam açıyorum her sabah kalktığımda. Çünkü o yatak havalanmalı abi. Yani yatak kapatmak ne demek ya?
Evet ben de.
Yani yatak kapatmak ne demek? <laughs> Ne demek yani? Zaten bütün gece hava alıyor.
Hayır şöyle ben normalde normalde mesela uyandım. Hani açıyorum camı, havalanıyor. O sırada ne bileyim hani ben hazırlandığım süre boyunca işte çıkacaksam açık cam, havalanıyor oda ve yatak falan. E Sonra bir noktada kapatılıyor. Hani her sabahki rutinim değil şimdi yanlış anlaşılmasın. <laughs> Buraya bu bölümün şeyinde yoksa Çağrı hani hangi yatak bu falan <laughs> diye, diye yorum yazabilir. <laughs> Hani biz başka bir evde mi yaşıyoruz? <laughs> Yani değil ama hani yapacaksam böyle hani yapıyorum yapılması yok. Kesinlikle havalandırma şeyine e, kat, kesinlikle katılıyorum yani.
Evet, ben de. Ben de senin dediğin gibi yapıyorum Gamze.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bu arada şeye geri dönecek olsam topuklu ayakkabı konusuna bence çiledir. Bakın çok bence bence gereksiz bir şeydir.
Evet abi.
Bunu da açıkça söyleyeyim. Ben hayatımda çok az zaten giydim yani. Hani giydiğim zamanlarda şimdi hatırlıyorum böyle bir hani özentilik mi diyeyim yine ya da kendince onunla daha feminen hani daha kadınsı gözükecek işte dediğin gibi belki Ceren'in yirmili yaşlarında daha böyle e, büyük gözükme, daha kadınsı gözükme falan belki arzusu isteği. Benim bak yoktu o babetlerimden. Benim de her gece çıplak ayak abi. Ben şunu hatırlıyorum. Gece kulübündeyiz. Yani standta duruyoruz böyle hani kocaman topuklu ayakkabılarla gitmişim. Yani daha evden çıkarken bile belli yani benim bütün gece onlarla duramayacağım. Yani neyine güvenip zaten gidiyorsun. Ayrı bir konu. Ee, şeyi hatırlıyorum yaptığımı. Ee, peçeteler toplamışım garsondan. Peçeteleri yere sermiş. <laughs>
Bir de hijyen.
Ve ayaklı <laughs> peçete. Ya aslında hijyenden değil de bir şeyler dökülüyor ve yapış yapış oluyor ya. Yani bir yerden sonra hani hareket edemiyorsun falan.
Ha.
Millet sigara atıyor bilmem ne yani. Yemişim hijyeni o noktada artık. Hani <laughs> gece kulübündesin ayakkabı çıkarma noktasına geldiysen hijyen böyle hani son sıralarda bir endişe <laughs> şeyi bile değil yani. Hani rahat hareket edebilmek için sadece ya da işte bardak düşüyor, bir şey kırılıyor falan yani. Hani gece kulübü peçetelerden kendime <laughs> yer yapardım. Ve o metre o metrekare içinde dans etme mesela.
Güvenli alan.
<laughs>
Çok iyiymiş. Çok iyi.
Ya bir de şey diyenler var kızlar, şimdi alakasız bir konu e, gibi gelse de aslında bence çok alakalı. Kendinizi dişi hissetmek istiyorsanız ya da işte dişil enerjinizi artırmak istiyorsanız topuklu ayakkabı giyin. Yok, dişil enerjinizi artırmak istiyorsanız kırmızı, kırmızı ruj sürün falan. Ay böyle saçma sapan şeyler söyleyenler de var. Onlara şimdi tilt oldum. <laughs> Araya onu da sıkıştırayım. Böyle bir şey yok.
Evet ya, ne alakası var dişilikle, ne alakası var onun?
Hiç alakası yok. Salak salak şey. Şöyle giyinin, böyle giyin. Hayır yani sen nasıl istiyorsan öyle giyin. Senin enerjin, dişil, dişiliğin, dişiliğin bununla alakalı değil yani. Senin ne kadar kendin olduğunla alakalı bir şey yani. Dişil enerji dediğimiz şey.
Ve bence dişillik şey gibi de ya hani konu oraya evrildi ama güzel bence bir yere e, değindin. Dişillik denince sanki insanların aklına gelen tek şey böyle o seks, seksi ne
Cougar woman. Cougar woman.
<laughs> gibi.
Yani sanki böyle bu dişillik sadece seksi olmakla alakalı bir şeymiş gibi aslında düşünülüyor. Bence zaten en büyük yanlış burada. Hani seksi olabilir. Bu böyle hani bir sürü tanımın içerisinde belki küçücük bir tanesidir. Hani ve hani olduğu zaman olur, olmadığı zaman olur ama hani bununla alakalı hiç değil bence.
Bu arada seksilik bile e, topuklu ayakkabıyla ya da sadece kırmızı rujla olabilecek bir şey değil yani.
Ve dolayısıyla
Elbette değil.
kesinlikle.
O bile bir edadır yani. Seksilik bile bence sadece bir tavırdır.
O
Yani
Ay evet.
zaman size bir soru soracağım. Ve bunu konuşmak istiyordum. Sizce seksilik nedir?
kendine güven.
En seksi gelen şey nedir? Ama bir kadın üzerinden gidelim şimdi bugün. Daha sonra da erkekleri görüşürüz.
Benim buna çok güzel bir cevabım var. Hazır. Çalıştım hocam.
Hemen söyle.
Ya aslında bunu düşündüğüm bir şey. Ee, bana en seksi gelen kadın daha doğrusu ya gibi söyleyeyim. Ee, böyle şey bir sürü şey yani hayatla ilgili böyle hani o derdini bitirmiş, kendisiyle çok barışık ve kendisiyle hani mutlu olan, anladın mı? Böyle hani o tek başına hani o, nasıl diyeyim, o enerjisi, cildinin parlaklığı, belki böyle çok salaş bir kıyafetin içerisinde süzülmesi falan böyle, bak şimdi romantiğim, ben de biraz romantiğe. <laughs> Benim içimde de var bir romantik. Ama yani böyle bakarsın ve anlarsın ya böyle ya bu kadının kimseyle hani bir derdi yok yani tek derdi kendisiyleymiş ve çözmüş ya bunu ve onun bir duruşu ve bir edası, bir enerjisi, bir havası vardır ve hani çuval giyse yakışır dersin hani ve bunu şeyde gibi bir yerden söylemiyorum hani vücudu çok da güzel hani anladın mı, ince uzun falan gibi bir hiç bununla alakalı bir şey bile değil. Ee, ve böyle özellikle hani yine ünlüler dünyasında şimdi isim söyleyemeyeceğim belki isimlerini bilmiyorum ama böyle yaşlı olan, ileri yaşlı diyeyim, ee, hani hiç böyle fiziksel olarak hani az zayıf bilmem ne ince uzun demediğim ama bakıp konuşurken çok hayran hayran dinlediğim ve evet kadınlık, dişillik, ne bileyim seksilik neyse budur dediğim mesela çok şey var. Benim için bu.
Evet, orasını burasını açıp da seksilik adına dudaklarını şişirip burnunu kaldırıp yüzünü gerdirip seksilikten çok uzak çok fazla insan var ortalıkta.
Ha.
Ben bir şey söyleyeceğim burada. Yargı dağıtacağım. <laughs> Şimdi hazırsanız.
Çok hazırız. Gönder.
Bazen bunu eee, böyle bunu daha iyi söylemenin bir yolu yok. Çok avam buluyorum. Yani çok avam bulduğum eee, yani evet bir kadın için bunu söylüyor olmak istemezdim ama üzülüyorum. Yani keşke yapmasalar kendilerine bunu. Yani e, kesinlikle yanlış anlaşmasın işte ne bileyim dekolteye, estetiğe falan bunlara hiçbirine karşı değilim. E, ama bu konuda böyle hani annemin hani güzel bir şeyi vardır. Yani hepsi yerinde e, ve şeklinde işte o kişinin o kişiye göre olan bir şeyle çok yakışabilir. Çok havalı e, durabilir. Çok göz alıcı olabilir. Ama bazen de e, bazı insanda işte olmuyor. Yani o biraz önce söylediğim şeyle bence çok ilintili. Yani o kişinin kendisiyle ilgili olan derdi mi? Yani bir şeyi gösterme göstermeme çabası mı yoksa onlardan arınmış halinde sadece kendisi mi? Yani onu böyle birazcık enerji olarak hissediyorsun herhalde.
Kesinlikle.
Bilmiyorum.
Senin söylediğine bir ek yapmam gerekirse, e, senin söylediklerine kesinlikle katılıyorum bu arada Gamze. Bir ek de şu, o zannediyorum ki o nezaketi, zarafeti görüyorsun o, o tarz insanlarda. Bence o zarafetten daha e, güzel bir şey yok. Çünkü ne olursa olsun o kadına ne yaparsan car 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 konuşmayacak bir kere, onu biliyorsun. E, sadece dediğin gibi hayatla bir derdi kalmamış, insanlarla bir derdi kalmamış. Tek derdi kendini belki anlatmak, belki ifade etmek olan. Ya dert bile değil, hani dert olarak da değil ama tek yaptı, yap, yaptığı şeyi yapan ve böyle e, kimseyle uğraşmayan, gerçekten benim için en seksi şey bu bir kadında. Bir erkekte de öyle ama erkekte bir tık daha böyle ben başarıyı falan severim, böyle yüksek işte yerlere gelmiş, başarmış falan, hani bunları severim ama öte yandan kadında gerçekten böyle o zarafeti görmek bana çok güzel geliyor ya.
Evet.
Ve o sadelik de oluyor. O insanlarda zaten öyle inanılmaz kabarık dudaklar, hokka burunlar da olmuyor zaten. Memeler böyle doksan altmış doksan olmuyor. Ona da gerek yok zaten. Ee, ben de öyle düşünüyorum yani.
Evet.
İbacım sen sessiz kaldın.
Ya b- bana birazcık daha şey gibi geliyor bir yandan. Ee, seksilik deyince ben biraz böyle kendine güvenen, kendini bilen, böyle kadınların çok çekici olduğunu düşünüyorum. Bazen çok ilginç bir şekilde bazen ke- kendine güvenen ama mutlu kadın, Bazen de kendine güvenen ama bir tık soğuk kadın. Duruma göre değişiyor, kişiye göre değişiyor. Ama bazısında çok böyle güzel bir e, böyle mesafeli ve e, hani böyle bir biraz izole olan taraf bana çok çekici geliyor.
Güzel. Evet.
E, yani şey gibi mesela atıyorum kim söyle Cate Blanchett mesela benim hayran olduğum bir kadın.
Benim de aklıma kim geldi biliyor musunuz? Bu ara çok karşıma çıkıyor. Semiramis Pekkan.
Ah mesela mesela yine. Ama bir yandan da öbür tarafta yine o özgüvenli kadın ama mutlu kadın. Böyle hani böyle sıcak ve şey yani bazen o tarafa çok eğiliyorum, bazen o tarafa. O yüzden bence şey yok yani tam bir kriter veremeyeceğim. Ama kendini bilen kadın bence, kendinden emin olan kadın dünyanın en seksi şeyi bence.
Evet, aynen öyle.
Ama kesinlikle şu anda <laughs> ortak noktada buluştuğumuz tek şey, hiçbirimiz fiziksel özellikle ilgili bir şey saymadık bunların
Çok alakası.
Aynen.
içerisi, bunların içerisinde.
Alakası.
Ama ben burada şey gibi hani e, bunu da eklemek istiyorum aslında.
Kesinlikle.
Bunu önemsemiyoruz. Bu işte fiziksel de hiç önemli değil gibi bir yerden söylemiyorum aslında bunu. Yani önemli olduğu yer var ya da ne bileyim tabii ki bedenimize iyi bakmak. Hani bedenimiz mabedimiz. Hani o zaman beden hiç önemli değilmiş. O zaman ben şimdi
yüz kilo olup da zaten hayatın sırrını çözmüş olamazsın bu arada yani. Öyle bir şey de yok yani.
evet ya da hani önemli olan mutlu olmam deyip hani Nutella kavanozuna düşmeyeyim yani. <laughs> Hani ben mutluyum hani günün sonunda. Hani gibi bir yerden de söylemiyoruz. Belki bu da bunu da eklemek isterim. Yanlış anlaşılmasın. Yani aslında o bedene nasıl baktığın, e, nasıl bakım verdiğin, sonuçta orası senin e, matem yani ma- mabedin, konuşulma matemin ne ya?
<laughs>
<laughs> Mabedin günün sonunda.
Yeri geliyor matemin de oluyor tabii o beden.
Evet. <laughs> Yani, <laughs> doğru.
Oluyor, olduğu yerlerde var yani.
Canım Türkçem ve kelimeleri. <laughs> Yani o yüzden hani böyle hani aa, nasıl olduğun önemli değil. Tabii ki e, fiziksel olarak kendine nasıl baktığın, bu bedenine nasıl davrandığın falan filan, bunların hepsi çok kıymetli ve bence çok önemli. E, ama nihayetinde işte ne bileyim samimi olmak, gerçek olmak, işte otantik olmak, özgüvenli olmak falan hani bütün e, bunların yanında gelen bir şey diyeyim ya da onlarla birlikte bu da geldiğinde iyi duran bir şey bence.
Zaten.
Evet. Ama arkadaşlar bu arada şimdi mesela bizim podcast'ın şeyine dönün bakın. Hani tamam biz seksenler doksanlar çocuklarıyız ama bizim çocukluğumuzdaki e, Yeşilçam artistlerine bakın mesela. Türkan Şoray'a bakın. Kadın yıkılıyor.
Ay evet abi.
Kadın Gülşen Bubikoğlu yıkılıyor abi.
Evet.
Hepsi gayet Gayet balık etliler.
Filiz Akın.
Yani ağır balık etliler. Hepsinin kalçası, poposu, memesi her şeyi yerinde yani bu arada.
Evet.
Ama ama nasıl güzeller?
Kollar falan.
Ya.
Nasıl güzeller yani. Üstlerine gelmedi işte hala. Hani anoreksik olmakla güzel olacaksın diye bir şey yok, bağlantısı yok ya. Kadının ışığının, aurasının bence e, kilosuyla, şekliyle hiçbir alakası yok yani.
Her şeyin önüne geçiyor o aura dediğimiz, ışık dediğimiz şey.
Her şey, evet, o, o, o ışık, aa, kesinlikle.
İşte bence yine o e, ve zarafet ve zarafet de işte aslında hepimizin de belki söylediği gibi işte birazcık kendisine olan güven, kendisiyle mutlu olmak, kendinden bir razı olmak e, halinden bence geçiyor.
Evet.
Yani o zarafet öyle gelen bir şey. Hani zarafet de sadece işte şey değil. <laughs> Böyle zarafet okuluna gidelim efendim <laughs> şimdi de yürümeyi öğrenelim, kafamızın üstünde kitap taşıyalım değil. Yani zarafet bir tutum. Yani bence bir tavır, yani bir olay karşısında sergilediğin duruş ve tavır. Hani bir soruya karşı cevap verme şeklin, seçtiğin kelime, yani böyle bir total bir şey yani bu.
Kesinlikle. Bir de mış gibi yapanlar var.
Zarafet.
Çok zarifmiş.
Evet.
O zaten çok sakin, böyle sakil duruyor yani.
Evet.
İnanılmaz ve hiç e, zaten o insan, o çok kibar olma çabasında olan insan. Benim böyle bir müdürüm vardı arkadaşlar. Hayatımın mobbingidir yani bu arada. Çok tatlıymış gibi davranır. Aşırı aşırı böyle büyük büyük hareketler. Mesela onlardan kaçının. E, ah, ah tabii hemen yapalım falan böyle kibar kibar hareketler. Kadının içinden bir canavar çıktı. Şoka girersiniz yani.
Fena.
O yüzden o onun o zarafetin gerçek olup olmadığı da karşı taraftan anlaşılan bir şey bu arada. Sen istediğin kadar kibarmış gibi davranmaya çalış.
Ya da bir yerde patlayan bir şey yani. Bir noktada günün sonunda gerçekten o zarafet taşıyan insan zaten hani kendini öyle bir durumun içerisinde zaten tutmuyor, öyle bir durumun içerisine düşmüyor falan da gibi bir durum var yani.
Evet. Aynen öyle.
O zaman rahatlık, <laughs> rahatlık da o buradan tampon e, kızlarından rahatlık mı çıktı?
Zarif bir rahatlık diyelim.
Rahatlık çıktı valla.
Zarif bir rahatlık çıktı kutumuzdan ama e, ruju, ruju olmadan <laughs> gezmeyen bir Ceren,
<laughs> Asla.
Rimelini temizlemeyen bir diva.
rimeli temizlemeyen <laughs> ve kırmızı ojesiz yapamayan bir Diba.
Sen neysiz yapamıyorsun Gamze? Hadi sen de bir şey söyle.
Abi bu arada bir şey diyeceğim. Evet, bunu söylemedim. Bu arada bunu da konuşmak istediğim bir şey, bir bölüm vardı ama bununla şu an çok güzel bağdaştı. Abi bende de takı olayı var biliyorsunuz.
Hmm, evet.
Aa evet, evet.
Yani benim de bende hiç yani takı olmadan asla, yani mutlaka işte küpem, kolyem, bileziğim, yani her zaman, yani şimdi görmüyorsun, hani <laughs> görmüyorsun, size göstereyim, insanlar görmüyor.
Evet.
Hani her zaman işte çıkarmam falan, günlük değiştirir. Hani şimdi tabii böyle çocuktan sonra birazcık daha bu konulara üşeniyorum ama Yani özellikle gençlik daha yıllarımda falan ablam böyle inanamıyorum her gün bunlarla uğraştığına <laughs> Gamze diyordu. Yani her sabah hani o bileklikler işte çıkıyor, yenileri takılıyor. Hani o günkü kıyafete uygun işte birkaç tane işte kolyeler, küpeler falan filan. Benim için de takı.
Hmm.
Kesinlikle ki
Ama güzel takıyorsun.
beni tanıyan e, herkesin en <laughs> bunu fark etmiştir.
Evet.
Teşekkür ederim.
Yakıştırıyorsun. Ben mesela o bileklikler falan var ya, beni boğuyor resmen. Bana o kadar fazla geliyor ki. Böyle ya da bir şey taktığım zaman eve gelir gelmez böyle çıkarıp atasım geliyor yani.
İşte ben de o makyajdan, ben de geldiğim anda direkt hani makyajımı sileyim, temizleyeyim falan.
Küpeler.
Ama bilek şeylerimle hani takılarım hep var. Hani bir anda hemen kalkıp bir yere gitmem gerekirse <laughs> mutlaka üstümde olsun. <laughs>
Ne olur ne olmaz.
Yanlışlıkla bir takısız hani hastaneye düşersem Allah muhafaza.
Yanlış. Aynen.
Peki siz ne siz yapamazsınız gençler? Hadi yazın bu bölümün altına.
Evet ya. Hepimizin varmıştı. Bence buraya şey de ben onu güzel sordun. Bunu şey bahsediyorum. Bir takım işte takıntı de bağımlılık de buna var. Ki zaten ben ilk e, Instagram sayfamızda kendimi duyurduğumda böyle demiştim yani. Takı Kilim Travel bağımlısı demiştim. Yani takı birinci sırada benim için. Hepimizin de var burada görüyoruz. Aynen. Dinleyicilerimiz efendim siz de yazın. Yalnız değiliz. Siz de yalnız değilsiniz. Biliyoruz. <laughs> Yazın. Hepimizin var. Böyle güzeliz. Birbirimizi takıntılarımızla, bağımlılıklarımızla da sevebiliriz. Diyor.
Alışkanlık ya. Niye takıntı olsun? Alışkanlık diyelim.
Şimdi hastaneye de takısız giderim düşüncesi birazcık <laughs> bir tık takıntı gibi. <laughs>
Yani.
Yani şey yapmayalım ya, çok da böyle e, nasıl küçültmeye çalışmayalım. Böyle yani. Var ya, biz sonuçta takıntılarımız bizi bence özel yapan şeyler. Yani ben buna çok inanıyorum. Hani bir şeye çok kafana takıyorsun, yani adı üstünde. O kadar takıyorsun ki işte o konuda aslında iyi ve güzel bir şey yapıyorsun nihayetinde. Ve bu dışarıdan görülüyor ve bu bir noktada işte ne bileyim insanların hayranlık duyduğu bir şeye dönüşüyor veya insanlara.
Seni sen yapan şey.
Evet, bence takıntılarımız bizi biz yapan şeyler. Bölüm başlığı da bu olsun. <laughs> Takıntılarımız bizi biz yapan şeyler. Hadi siz de yazın, buluşalım takıntılarımızda. Teşekkür ederim kızlar.
Görüşürüz. Biz teşekkür ederiz.
Öpüyorum herkesi.
Bye bye.